Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve yanımda İsmail var. Pişik var bir de. Neydi lan senin adın? Furkan Prime var. Furkan var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne sıfır?
Hoş bulduk.
Furkan Prime sıfır.
Askerlik arkadaşım.
Konuş artık.
Askerlik arkadaşım Cemo. 1 yıl 9 aydır görmüyorum kendisine.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Chapter 2 gelmiş. Vallahi ben biraz az oynadım gördüğünüz gibi falan. Yeni başladım şu an oyuna.
Evet az oynadı. 60 level'ı geç.
Vallahi bıçaklayacağım seni ha.
Hemen yedi beni.
Bu video özel arkadaşlar. Snoop Dogg alacağım, kendisi şu an benim amcam.
Almadın mı?
Aa benim zaten varmış lan.
Darda kodumu da girdim arkadaşlar. Snoop Dogg'u izninizle patlatıyorum.
Ah.
Çok kötü skin bu arada.
Köpek.
Alıyorum arkadaşlar.
Yedi beni.
3, 2, 1, pişin karısını götten.
Kanka.
Ay saçları yarrama benziyor.
Snoop Dogg.
Vallahi küt ya.
Lan oyuna gelse.
Arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Yarrak gibi skin al.
Ya
Bundan yapayım İsmail. Bak sana bundan yapacağım.
La susun artık ya.
Heh.
Susun susun
Sana bundan
Heh.
susun.
yapacağım.
Pişi Cemo'yu gerçek hayatta görürsem yapacağım ilk şey.
Sus.
Spagetti mağarası gelmiş Eminem'in yeri. Eminem sever misin Cemo?
Ya benim çöpçü laptopu aç.
Eminem gelmiş.
Nereye gidelim biliyor musun?
Biz bir hafta geç kaldık sezon ama olsun. Pişik yanımızda her zaman olduğu gibi. Kalbimizde yaşıyor her zaman.
Yok yok yok. Ne spagetti mağarası? Ben çılgın çiftliğe atlıyorum.
Yok, ben buraya atlıyorum.
Ben de buraya atlıyorum.
Ya sen ne olacak, az kaldı ya.
Abi bu ne? 50.000 kişi atladı Cemo. Amanın anı. Amanın anı. Snoop Dogg'u saldırmayın lan. Rap God çalıyor burada.
Ne lan?
Bakayım nasıl bir adam.
Evet, şu an şarkının üzerinde konuşmam gerekiyor yoksa telif yiyeceğim arkadaşlar. I am Slim Shady, I'm Slim Shady.
Oo, öldüm ben.
Bu ne?
Öldüm, yardım edin.
Dalgamı yiyin arkadaşlar. Dalgamı yemeyi çok seviyor insanlar zaten. Amanı Eminem, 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 Eminem.
Eğime bak, eğim.
Anneni sokacağım şimdi eğimime, sus ya.
<laughs> Eğime.
Oha.
Abi jeneratör var.
İsmail kendi eline döndü İsmail. Furkan'ı.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Bir şey söyleyeyim mi? Chapter 6'da şey geldi.
Söyle bakayım abi.
Ne?
Şu anda bizim 5 tane slotumuz var ya. Chapter 6'da 6 tane slot olacak.
Allah Allah, Chapter 2'de de 5 <laughs> tane vardı.
6 tane alacak artık diyorum.
Aynen aynen. Sen fazla hayal kuruyorsun.
İçime doğdu. Tam şu anda içime doğdu biliyor musun?
6 tane olsun, yemin ederim götümü açacağım.
Olsa çok mantıklı olur.
Olmuyor.
Bu arada.
Abicim bu nasıl bir eğer, Allah belanı versin Cemo.
Valorant hatırlıyor musun İsmail? Böyle demiştim bir ara.
AR ne lan? AR diyeceksin ona.
AR diyorum zaten ya, salak.
AR diyorsun. Kabul etmiyorum.
1945 tarihçiler anladı falan.
Evet.
<laughs> Sonu kuru kafa artı şey.
<laughs>
Aşk için yaşıyorum. <laughs>
Alın bu erkeği.
Sen boşa yaşıyorsun sen. Boşa yaşıyorum demek ki. Sıra bende pişik.
Ne oluyor?
Nerede?
<laughs>
<laughs> Dur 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 dur.
Ortada dans ediyor ya.
Oo! Lan bana niye bomba attın? Sen mi attın?
Yok.
Evet.
Soyunu sopini. Ananı avırdı. <laughs> Ananı ananı anana. Kürt pişik, Kürt
Canım istiyor.
Ne diyorsun lan sen?
Ya
pişik. Bu Cemo'nun hayat amacını siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Yok ya.
Söyleyeyim mi?
neymiş?
Ya söyleme, hayır.
<laughs> Ha bu arada arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse pişin yaşadığı şeyi söylüyoruz. Yani Ankara
Çılgın çiftlik niye bu kadar büyük? Ben çıkamadım bir türlü buradan.
harbi amına. Map biraz fazla geniş sanki. Geniş sevenler için. Yani. Roket atarı ne yapacaksın?
Geniş değil de.
Pişik götüne mi sokacaksın?
Tabi tabi.
La bunu patlatıp pişiğin götüne sokmak neyse. Benim 0 killim vardı. Ne iş?
Harbi ya.
Aa!
Ya.
<laughs> Salaklar.
Ya görmedim.
<laughs> Furkan canım.
Oba baba yapıyor.
Aa burada adam var.
Lan gerçek adam var burada. Lan Irak olmuş bura.
Aa hepsi burada. Aa emi aydım.
Ya benim.
Ya 15 bana sıktı ya. Canlan be canlandı.
Aa samalı malı malı.
Ya çekin. Ya öldüremedim ya piç İsmail ya.
Ben oyunu öğrendim bu arada, sen biliyor musun? Oyunu sapeni.
Daha şimdi mi öğreniyorum?
2,5 yıldan sonra evet.
Valla 100 kişi bir adaya atlıyor, ilk ölen kazanıyordu galiba.
<laughs> Şimdi
Öyle bir mantığı vardı. Şu an bayağıdır oynamıyorum da.
Vallahi ya otlar versin.
<laughs> Ya atma şunu maymun. Ya kaç tane buldum bundan amına?
<laughs> Bu ne oğlum, bunda kaç?
küçük çıkamıyor.
8 tane falan var herhalde.
Tüm maç boyunca bunları mı topladın oç?
Adam var lan.
Aa, of, çok iyiyim.
Blu blu mu? Blu blu. Birini öldürdüm.
Bomba atar falan gelmişti diyorlardı. Nerede lan o?
Oğlum bize de kill salın ya.
Ya kilimi çalma.
<laughs> Ne çalması lan, adamı bayağı vurdum.
Ya çalma.
Of.
Yere devrilmiş adamı öldürünce kill mi sayılıyor?
Mal mal ya.
1000 IQ.
Hayır ben aldım o adamı oğlum.
1 IQ. Aynen.
Başlar yiyorsun.
Aa,
<laughs> En güzel aşk arabada başlar.
Of! Oh yeah!
Kanka yine çaldın amına koyayım ya.
Mükemmelim ben. Ya kes sesini bak.
Adam kill çala çala benim kilime yaklaştı.
Of.
Oh!
Oğlum bu ne? Ne
Drop like
Oy.
çabuk bitti. Hiç zorlanmadım.
that, drop like that, drop.
Kolaydı.
Cemo geldiği için botlar geldi bir tık ya.
Evet. Cem oldu.
Vallahi.
<laughs> Cem olduğu için aldık yani.
Kaç kill? 8 kill taşıdım lan Cemo. Al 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 ağzını, al ağzını.
Dalga mı geçiyorsun lan sen Furkan'la? Ha sen Furkan dalga mı geçiyorsun lan?
He?
Gel lan buraya, kaçma kaçma.
Furkan'ın annesine mi laf
Ha?
Ay.
ediyorsun lan?
Ha?
Haydır.
Ha?
Kaç kaç?
Ha?
Seni kim yeniyor?
Ha?
Furkan annesine mi laf ediyorsun?
Galatasaray yeniyor.
Haydır lan. Gizli yere gidip C4 döşeyelim, gelenleri patlatalım. Ne iş?
Tabii.
Yok, o farklı bir videonun konusu olsun.
Kendimiz patlayınca.
Her insanın aklı vardır ama her maymunun da aklı vardır. Arkadaşlar siz Cemo'nun gerçek isminin Cemal olduğunu biliyor muydunuz?
<laughs> Öyle diyorlar var değil mi?
<laughs> İn şundan. Ben süreceğim.
Urfa döner kebap.
Ya ne alaka? Ya oğlum bu ben sür tam sür.
Yapma yap.
Hadi gidersin.
Yapma lan yap.
Adam nerede la?
Nerede la?
Urfa olmuş ay. Irak olmuş la bura.
Abi sus la.
Irak olmuş. Irak olmuş la burası. Irak.
La buraya ne olmuş?
Ben gidiyorum artık ya hadi.
Irak olmuş la burası, Irak.
Irak.
Hadi bir tane mermi. Ya ben nasıl bir proyum ya?
Irak.
Ne oluyor oğlum?
Ben Snoop Dogg'um biliyor musun?
Kim var la başka?
Onun diğer kankası nerede? Bunun kankilerini ben göremiyorum galiba.
PD'de Escape oyununu oynayak mı?
Ayağını ya.
Biggest beef steak.
Tamam. Sakin ol.
Daha seni boostlayayım. Cem'e boostlayayım seni.
Lan böyle muslamak mı?
Cem'e boostladım seni. <laughs> Ananı sikeyim bu
Ya.
Cemo'nun killini havada çalacaktım lan.
ne? Aynen. Arkadaşlar Rift'e binin. Nereye gidiyoruz Cem'e?
Ben bilemedim, Allah'ın belanızı.
Ne diyorsun ya? Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Victor Osimhen.
Pişin karısının amına.
Allah Allah.
Baş kodasına geldim.
Cemo yemişti Dubai çikolatasını Doruk Bey'den.
Bu çikolatası burada çok pahalı lan.
Yemiş mi? Cevap
Evet.
Ben Dubai'de orijinalini yedim onu.
Dubai yemiş mi?
Dubai.
Orijinal değil ama Ülker'in.
Aa, gay.
Ülker'in.
Yok şey orijinalini.
Gay.
Ya İsmail siktir git.
Yok. Cemo benim gitmemi isteme. Oh!
1 HP vallahi 1 HP.
Oğlum bana hiçbir ilaç sardı la.
Ya hangi zaman HP? 5 tane insan var orada amına. Burada da başka bir takım geldi bu arada.
La herif.
Yapma bunu.
Kanka vallahi 1 HP şuradaki.
Ya salak sen niye sniper'a bakıyorsun?
Vallahi 1 HP bu ne vurdu beni. Ya bu koysana.
Ya aptal.
Gelsene şuraya.
Ya şimdi ölürsem senin ananı var ya.
Irak olmuş la bura.
La alt yanıma gel gel. La dört can. İki canlı. İki canlı.
Götten yersem senin ben karını. Doberman olacağım şimdi.
Oh tamam. Be.
Her söylediğime de aynen diyor. Ne koyacağım şimdi.
Aynen. Aa adam C4 atıyor, ne alaka?
Ne alaka oğlum? Ben Cemal'ın kartını alayım da.
Aa! Furkan buradan izliyorsan senin ben ta. 300 400. Ben niye doğamıyorum?
Çünkü son videolarında ben olduğum için.
Lan benim kartımı almamışlar. Pişik benim kartı alsana. Ya da Furkan sen al lan.
Irak olmuş la bura.
Tamam alayım bekle.
Ama alan abi 20.
Adam.
Oha amına. Bence beni alamazsın bu arada.
Furkan gel Furkan ne yapıyorsun?
Ha Furkan nereye gidiyorsun? <laughs>
Furkan malsın. Ben sence niye vuruldum?
İsmail almaya gidiyordum oğlum.
Ben intihar mı ettim seni? Ben intihar mı ettim? Aptal.
<laughs> Oo
Salak
Pişik
aynen mal ama.
mı?
senin amına koyayım ben.
Kanka ben sence niye öldüm? İntihar mı ettim sence ben? Kanka hayır. Ben düştüm yani, bir bak etrafından biri mi geliyor yani, ben sinek ısırmadım. Kanka kaç kaç, burayı kazanamazsın.
Botları öldürdü. Of.
Kaç işte ya.
Snoop Dogg. Arkadaşlar ya kapa şunu, kapa kapa.
Bir video yeter.
Kürt.
Cemal abi de.
Arkadaşlar Kürt Furkan ne diyor?
Yine YouTube kanalı açıp İsmail geçecek.
Ya bokumu geçersin bak.
<laughs>
Kadın düşmanı Pişik Bey ne diyor?
Efendim? Aa. Ben diyorum ki diyecek bir şey bulamadım.
Pişik ne diyorsun?
Harbi mi lan?
Fortnite çok güzel oyun. Bu kadar.
Pişik'in babası ne diyor abi?
Bir şey demiyorum.
Tamam dur bir dakika. Şunu sonra izle. <laughs> Adam benim videomu izliyor arkada ya. Arkadaşlar zorla tutuluyorum. Zorla video çektiriyorlar şu an. <laughs> Travis Scott neydi?
Tamam.
Odanıza gelecek <laughs> ve konser verecek.
Bu be. Let's go. Hadi bakalım, kalktı karakterimiz arkadaşlar. Aman aman, nerelere geldik, neresi burası? Daha demin evdeydik.
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình.